Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışında kritik önemdeki Michigan eyaletini %50.5 oy alan Demokrat aday Joe Biden kazandı ve 16 delege hanesine yazdırmış oldu. Bu sonuçla Biden 264 delege sayısına ulaşırken Michigan'da %48 oy alan Trump 214 delege sayısında kaldı. Demokratların başkan adayı eğer önde olduğu Nevada'yı da kazanırsa zaferini ilan etmiş olacak. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ve Demokratların adayı Joe Biden arasındaki çekişme artık sonlara yaklaşıyor. Büyük oranda kesinleşen sonuçlara göre şimdilik Demokratik aday Biden'ın 264, Başkan Trump'ın 214 delegesi bulunuyor. ABD'nin yeni başkanının kim olacağı büyük ölçüde Nevada ve Pennsylvania gibi eyaletlerin sonuçlarına bağlı. Michigan'daki 16 delege ile birlikte Biden başkanlık için gerekli 270 delegenin 264'ünü elde etti. Trump'ın delege sayısı ise 214'te kaldı. Michigan'daki son verilere göre Biden %50.5 oy alırken Trump %48 oy toplayabildi. Seçimin çekişmeli geçtiği eyalette iki aday arasında 50 bin oy farkı bulunuyor. Wisconsin'dan sonra Michigan'ı da kazanması Joe Biden'ı Beyaz Saray'a götürecek yolun önemli bir uğrağı olabilir. Bu aşamadan sonra Biden'ın Nevada ya da Pennsylvania'yı kazanması başkanlık yarışında ipi göğüslemesi anlamına gelecek. Trump'ın Wisconsin eyaleti için oyların tekrar sayılması konusunda istekte bulunacağı açıklandı. Trump'ın ekibi ayrıca Michigan ve Pennsylvania'da da oy sayım işlemlerinin durdurulması talebinde bulundu. Joe Biden'ın yaptığı açıklamada kimin başkan olacağına halk karar verir. Zafer ilan etmek için burada değilim ama başkan olmak için gereken 270 delegeyi kolaylıkla aşacağız. Kazanan biz olacağız. Sayım bitince gerekli delege sayısına ulaşacağız açıklamalarında bulundu. Gündemi, güncel konuları ve analizleri yakından takip etmek için kanalıma abone olabilir, videolarıma yorumlarınızı yazıp beğenebilirsiniz.